Herkese elli ikinci günden merhabalar. Daha fazla kişiye ulaşabilmemiz için videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, kanala abone olmayı ve videoyu arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Ayrıca sizler gün boyunca neler yediniz aşağı yorum olarak bırakabilirsiniz. Şimdi kahvaltı hazırlıyorum. Kahvaltıda üç tane çeri domatesimi dilimliyorum. Ardından bir dilim süzme peynir ve beş tane siyah zeytin ekliyorum. Tabağıma yeşillik olarak maydanoz ekliyorum. Kahvaltıda yemeyi en çok sevdiğim havuçlarımı tabağıma koyuyorum. Son olaraksa haşladığım yumurtanın kabuklarını soyup tabağıma dilimliyorum. Kahvaltımın yanına ise probiyotikli siyah çay içiyorum.
Staring down the barrel, waiting for the final gates to open to a new tomorrow. Moving with the motion, following the light that sets me
Şimdi ise ara öğünümü hazırlıyorum. Ara öğünde bardakta çikolatalı kek yapacağım. Öncelikle iki buçuk yemek kaşığı tam buğday unu ekliyorum. Ardından bir çay kaşığı kabartma tozunu ekleyip karıştırıyorum. bir buçuk yemek kaşığı kadar tereyağını eritiyorum. Erittiğim tereyağını kupama boşaltıyorum. Ardından içerisine bir tane yumurtayı kırıyorum. Son olaraksa bir yemek kaşığı pekmezimi ekleyip güzelce tüm malzemeler birbirine karışıncaya kadar karıştırıyorum.
İçerisine bir yemek kaşığı kadar bitter çikolata ekliyorum. Sizler bitter çikolata yerine taze meyve, meyve veya donmuş meyve de kullanabilirsiniz. Üzerine de iki dilim kadar bitter çikolata ekleyip önceden ısıtılmış fırında yüz seksen derecede yaklaşık on dakika kadar pişiriyoruz. Pişme süresi fırından fırına değişeceği için mutlaka kontrollü olarak pişirmekte fayda var. Şimdi ise akşam yemeğimi hazırlıyorum. Akşam yemeğimde makarna, salata ve köfte olacak. Öncelikle bir tane soğanı dilimleyip rondoya atıyorum. iki diş sarımsak ve bir tane yumurtayı içerisine kırıp hepsini robottan geçiriyorum.
Stranded in
Robottan geçirdiğim malzemelerimi bir kaba boşaltıyorum.
dried out tears of sorrow, lacking all emotion,
Ardından dört yüz beş yüz gram kadar kıymayı ekliyorum tabağıma.
waiting for the final gates to open.
İçerisine küçük küçük doğradığım maydanozları ekliyorum. Ardından yarım su bardağı kadar galeta unu ekliyorum.
Moving with the
Onu da ekledikten sonra güzelce yoğuruyorum.
following the light that sets me
Tavama iki üç yemek kaşığı kadar zeytinyağı ekliyorum. Harcımızdan istediğimiz büyüklükte alıp ince şekilde şekiller veriyoruz. Köftelerimizin arka yüzü piştikten sonra ön yüzlerini pişiriyoruz. Köftelerimiz pişerken makarnamızı koyuyoruz. Ben makarnayı kepekli olarak tercih ettim. Ve tüm yemeklerim hazır. Öncelikle tabağımın yarısını bol salata ile dolduruyorum. Ardından hazırladığım köftelerden dört tanesini tabağıma koyuyorum. Benim yaptığım köftelerden yaklaşık yirmi yirmi beş tane köfte çıktı ama siz hazırladığınız büyüklüğe göre bu miktar artıp azalabilir. Son olaraksa tabağıma dört beş yemek kaşığı kadar makarna ekliyorum. Tabağım hazır. Yemeğimi yedikten yaklaşık iki saat sonra yürüyüş yapmayı planlıyorum. Günü bu şekilde bitireceğim. Sizler gün boyunca neler yediniz aşağı yorum olarak bırakabilirsiniz. Bir sonraki günde görüşmek üzere. Hoşça kalın.